Route yapımızı ve controller yapımızı oluşturduk. Şimdi bunları doldurma, yani delete, patch, get gibi işlemleri yapmaya geçebiliriz. Veri tabanından veri çekme, veri tabanına e, verileri silme, veri tabanını güncelleme işlemlerini yapacağız. Bu tabi konuları iki farklı videoda işleyeceğiz. Bu videoda notları getirme üzerine yoğunlaşacağız. Bir sonraki videoda da silme ve güncelleme işlemleri üzerine yoğunlaşacağız. Bütün notları getirecek olan controller'ı yazarak devam edelim. Not oluştur demiştik. Burada da notlar getir diyeceğim. Bütün notları getirmeyi deneyeceğiz. Çoğul yapalım. Bütün notların geldiğini anlamak için. Evet, notlar getir dedik. Asenkron olması lazım. Unutmadan hemen A S Y N C diyorum. A S Y N C dedikten sonra fonksiyonumu req ve res parametreleriyle oluşturalım. Notları getirme işleminde veri tabanında bulunan bütün verileri çağıracağız. Bunun için de find metodunu kullanacağız. Bunları çağırdıktan sonra da kullanıcıya göstermemiz gerekecek. Şöyle yapıyorum. Const notlar eşittir. Evet diyerek, evet yazamadık. Evet diyerek not modeli kullanıyorum. Not model nokta find diyelim. Find metoduyla bütün verilerimiz gelecek. Daha sonra biz res nokta status diyeceğiz. iki yüz kodu başarılı bir şekilde döndürdüğümüzden dolayı notları kullanıcıya döndüreceğiz. Notlar getir fonksiyonunu export ediyorum. Ardından da routes içerisinde router nokta get için kullanıyorum. Burada biz bütün notlar döndüren, bütün notlar string'ini döndüren bir fonksiyon yazmıştık. Notlar getiri burada kullanabiliriz. Notlar getirin buraya çağrıldığında kontrol etmemiz lazım. Tabi şuradaki not model artık kullanılmıyor. Routes yapısı içerisinde bunu da silebiliriz. Evet, bütün notları çağırmak için ne yapacağız? U R L'i vereceğiz. Get metodu işlemi yapacağız Postman için. Send dediğimde gördüğünüz gibi bütün notlar geldi. Bütün notları inceleyecek olursak öncelikle ilk eklediğimiz not geliyor. Ardından da ikinci eklediğimiz not geliyor. Ben son eklenen notun ilk gelmesini istiyorsam tarihe göre sıralama yaptırmam lazım. Tarihe göre sıralama işlemini de Sort metoduyla yapıyoruz. Bütün verileri çağırdıktan sonra sort metoduna tabi tutalım. Hangi alana göre sıralama yapacağımızı belirtmemiz lazım. Süslü parantez diyerek hangi alan olduğunu seçiyorum. Created at alanına göre sıralama yap. Created at alanına göre nasıl sıralayacak? Tersten sıralaması lazım. Düz sıraladığında küçükten büyüğe sıralayacak. O da ilk eklenen notun yine ilk gelmesi demek oluyor. Tersten sıralarsa büyükten küçüğe sıralayacak. Tersten sıralama için de eksi bir dememiz gerekiyor. Şimdi notlar getir için bir get işlemi atarsak gördüğünüz gibi ikinci not, yani tarihi büyük olan not ilk geliyor. İlk not tarihi küçük olan not daha sonra geliyor. O zaman I D'ye göre verileri yakalama işlemini yapalım. Yine bir controller oluşturacağız. Kontrolümüz I D'ye göre olduğundan dolayı not getir adıyla oluşsun. Eşittir diyorum. Async bir fonksiyon, req ve res parametreleri ile fonksiyonu oluşturuyorum. Öncelikle I D bilgisini yakalamamız lazım. I D bilgisi A P I slash notlar slash I D şeklinde geliyordu. Bir parametre olarak geliyordu. O yüzden const süslü parantez I D diyorum. Req nokta params diyerek yakalıyorum. Hatırlarsak req nokta params nokta I D dediğimizde I D bilgisine erişiyorduk. Req params'ın içerisindeki I D'yi direkt kullanabilirim. Bu I D'ye göre veriyi yakalamak için de find by I D metodunu kullanmalıyım. Const not dedim, eşittir. Evet diyoruz. Not model nokta find by I D. I D'ye göre bulacak. Benden tabii I D istiyor. Benim için burada I D değişkenini sabitini vermem yeterli olacak. Tabii bulamayabilir. Bunun kontrolünü de yapmalıyız. If diyorum, eğer bize geri dönüş sabiti yani not yoksa, not yoksa demek ki verimiz gelmemiş demektir. O yüzden return diyorum. Res nokta status dört yüz, e, hatta gelmediği için, bulunamadığı için dört yüz dört diyelim. JSON dedim. Hatayı döndürüyorum. Hata not bulunamadı.
Evet, varsa ne olacak? Direkt res nokta status iki yüz nokta json not diyerek döneceğiz. Res nokta status iki yüz olacak. Nokta json diyorum. Burada da notu döndürüyorum. Not getiri exportlayalım ve routes yapısı içerisinde kullanalım. Notlar içerisinde kullanacağız. Nerede kullanacağız? Buradaki I D'li get işleminde kullanacağız. Fonksiyonumuz artık not getir olacak. Not getir dedikten sonra buraya not getirinde geldiğini görüyoruz. Şimdi I D'ye göre işlem yapabilmek için I D bilgisine ihtiyacımız var. Buradaki I D'yi kopyalıyorum ve Postman içerisinde notlar slash I D'yi veriyorum. Send işlemiyle birlikte bu I D'ye sahip notun bütün bilgileri geldi. Bundan sonra şöyle bir işlem yapmamız gerekecek. Buradaki notun rastgele olarak geldiğini farz ediyorum. Send dedim. Bir hata verdi gördüğünüz üzere. Şimdi bu hatayı inceleyelim. Nasıl çözeceğimize bakalım. Yani bana aslında burada not bulunamadı demesi gerekirken böyle bir hata veriyor. Evet. I D istiyorsun benden diyor. Ama senin verdiğin parametre I D olarak kullanılamıyor. Peki ben ne yapacağım? Şöyle bir şey yaparsak ne olacak? Ona bakalım. Şuradaki I D bilgisini aldım. beş yerine dört diyorum. Send dedim. Evet, şurada hatada kalmışız. Tekrar çalıştıralım. Server'ımız ayağa kalksın, öyle gönderelim. Send dedim. Gördüğünüz üzere not bulunamadı dedi. Yani böyle MongoDB'nin kullandığı I P'ye benzer bir yapı, yani I P içerisinde olan bir veriyi gönderdiğimizde notu bulamıyor ve bana not bulunamadı. Yazdığımız koda, koda göre not bulunamadı diyor. Ama ben şöyle bir I P gönderirsem hataya düşüyor. Bu hataya düşmesinin önüne geçebiliriz. Hatanın nedeni veri tabanında böyle bir I D yapısı olmaması.
O zaman bizim burada öncelikle bu I D'nin veri tabanına uyumlu olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Ardından veri tabanında bu I D ile bir veri var mı diye kontrol etmeliyiz. Peki I D'nin veri tabanına uyup uymadığını nasıl kontrol edeceğiz? Mongoose içerisindeki isValid fonksiyonunu kullanarak isValid'in içerisine I D'yi veriyoruz. Böylece bu I D'nin veri tabanı I D'si olup olmadığını söylüyor. O yüzden buraya Mongoose'u yerleştirelim. Const Mongoose diyorum. Eşittir. Require diyeceğiz. Mongoose paketlerini getireceğiz. Ardından not getir fonksiyonuna geliyorum. I D'yi find by I D demeden kontrol ediyorum. Eğer isValid değilse bir hata göstermemiz lazım. IsValid olup olmadığını kontrol edelim. Mongoose nokta types. Tipleri önce bir kontrol edeceğiz. Bizim veri tabanında tuttuğumuz I D yapısı obje I D'ydi. Obje I D olup olmadığını kontrol ettik. Daha sonra da isValid metodunu çalıştırıyorum. İçerisine I D parametresini vererek çalıştırdığım zaman eğer burası doğru ise, true geliyorsa hatasız bir işlemdir. Ünlemle true olup olmadığını kontrol ettik. False geldiğini varsaydık. O zaman false geldiyse return res nokta status diyorum. dört yüz dört koduyla birlikte bir hata döndürüyorum. JSON yapısında süslü parantez, hata iki nokta üst üste I D geçersiz. I D, I D geçersiz yazmamız yeterli olacak. Bu işlem sonucunda eğer I D'miz geçersizse I D geçersiz diyecek. Bu işlem sonucunda da not bulunamazsa not bulunamadı diyecek. Evet, bir iki üç biri gönderdiğimiz zaman I D geçersiz hatasını yakalıyoruz. Buradaki var olan bir I D'yi Postman'e gönderirsek not bilgisini yakalıyoruz. I D olan ama veri tabanında olmayan bir I D'yi gönderdiğimizde de not bulunamadığı yakaladık.